Evet arkadaşlar, Atakum sahil cıvıl cıvıl. Herkes çimenlere doğru yayılmış vaziyette. İnsanlar tabi özlemişler. Pandemiden sonra şöyle molamızı değerlendirelim. İnsanlar gerçekten özlemiş yani. Hepimiz özledik tabi Atakum'u. Gezip dolaşmayı. Şöyle bir çekim yapalım. Atakum sahile Godzilla ile mi geleyim yoksa MIKI ile mi geleyim arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Godzilla mı MIKI mi? Atakum sahilde bunlardan ikisinden birini gezdirmek istiyorum. Anket de yapacağım Instagram'da. MIKI ile gelirsek buraya, burada terör estirir arkadaşlar MIKI. Önüne gelene saldırır. Godzilla da çok ilgi çeker. Değişik bir video olur diye düşünüyorum. Şöyle. Çok güzel bir görüntü yakalıyoruz. Evet. Samsun'umuzun güzel sahili. Herkese mutlu akşamlar.